Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Teşekkür ediyorum, ben deyim. Arkadaşlar bugün sizlerle ejder ve yarası kombinasyonu yapacağız. Belediye binası on köyümüzde. Laboratuvarda ne, nerede geleceğiz? Yarasa büyüsünde, çarptı curtta falan gireceğiz. Onun dışında hemen hemen neredeyse her şey full. Bizim işimize yarayan. Bu savaşımızın amacı kesinlikle üç yıldız almak. Umarım sizler için faydalı bir içerik olur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeye, lütfen beğenmeye mi? Beğenmeye. Eğer yararlı olduysa lütfen like atıp, beğenip, abone olup, yorum yapıp, beni sağda solda paylaşıp, malum hupta falan paylaşmak yok ama bak ha. Baştan söyleyeyim. Bak baştan söyleyeyim, o sitelere düşürmeyin beni sakın. O sitelere düşmek istemiyorum. Evet. Savaşımıza geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz tane normal ejder, sekiz tane balon, dokuz tane ee, yarasa. Ondan sonra iki tane dondurma. Kaleye yedi tane balon aldım mı? Bir tane dondurma aldım mı? Kaya balon aldım mı? Mis. Arkadaşlar hemen köy arayışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu an gayet bizim için ideal bir köy buldum. Ee, köy gayet iyi şu anda. Neredeyse full'e yakın bir belediye binası oldu. Hatta full diyebiliriz yani. Yukarıdan güzel bir temizlik yaparsam e, içeriye hızlı bir şekilde girebileceğimi düşünüyorum. O yüzden şuradan bir barbar kralımı gönderiyorum. Arkasından kraliçemi göndereceğim. Buradaki asıl gayem şudur. E, hero'larla büyücü kulelerini veya hava savunmalarını ne kadar alırsam o kadar iyi. Yarasalar için temizlik işi o kadar kolay olur arkadaşlar. O yüzden şuradan kraliçemi de gönderiyorum. Şu bölgedeki, bakın, kraliçemin attığı bölgedeki koridoru olabildiğince daraltacağım. Anladınız mı? Kraliçe lütfen oraya dönme, teşekkürler. En azından bir tane büyücü kulesini alalım. Şu an gerçekten gayet iyi görünüyor. Evet. Arkadaşlar hazırsak şuradan artık ejderlerimi gönderiyorum. Hemen arkalarına balonlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Ve şu bölgelerde kaya balonumu göndermek istedim. Oradaki büyücü kulesinin bir tanesini daha alalım. Yani şuradaki e, hava püskürtücüsü bize tek sıkıntı yaratabilecek potansiyelde. Şuradan hemen takviyelerimi gönderiyorum yarasalarım artık. Saldırımız başladı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen dondurmayı elime alıyorum. Hazırda bekletiyorum. Ee, herhangi bir büyücü kulesi saldırısı olursa yarasalıcıklarımıza onlar için saklıyorum ki dondurmaya gerek bile kalmadılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resmen yok ettik ya. Şurada bir dondurma patlatıyorum. Şurada da dondurmamı patlatayım. Erittik çünkü yani.
Arkadaşlar yarasa büyüm bu şu anda bu arada sıfır seviye. Seviye atlatmayı unutmuşum. Yani buna rağmen e, güç iksiri kullanmayı unutmuşum. Buna rağmen yok ettik gördüğünüz gibi. Yani çok güçlü. Müthiş güçlü bir saldırı tekniği bu. Belediye binası onda kesinlikle ve kesinlikle size tavsiye edebileceğim en mantıklı saldırı stratejisi budur. Gördüğünüz gibi bakın. Söyle anlatmaya gerek yok. Sıfır seviye e, mart şey e, ne martısı? Yarasa büyüsüyle sıfır seviye yarasa büyüsüyle üçledim. Yani var mı ötesi ya? Üçleyebildim mi? elli saniye var bu arada ama erken mi konuştuk acaba? Üçleriz ya buraya her türlü. Yani yarasalar bile temizler. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar güç iksirini kullanmayı unutmuşum. Buna rağmen çok temiz bir üç yıldızımızı kaptık. Burada önemli olan diye söylediğim gibi hero'larla bir tane büyücü kulesini alın arkadaşlar. Bir tane hava savunmasını alabildiğiniz kadar alın. Ve ikinci hedefiniz de koridoru olabildiğince daraltmak olsun. O daralttığınız bölgenin tam tersinden ince bölümden ejderlerle girerseniz etkili bir savaş yapmış olursunuz. Evet. Buraya artık üç dedik. Hemen sizlere vakit kaybetmeden diğer saldırımıza geçmek istiyorum. Evet dostlarım, ordumuz eğitildi. Şu an hazır. Geldik bir diğer saldırımıza. Hemen şöyle son kontrollerimi yapıyorum. Evet, büyülerimiz e, yetişememiş. Hemen onları taşlayalım bir güzel bir şekilde. Şöyle son kontrolümü de yaptım. Her şeyim hazır. Hemen bir köre köre
Ne diyeceğini dahi şaşıranlar çıktı.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim kim, kim.
Tamam. Hmm, köy arayışına geçtik. Evet. Gayet güzel bir belediye binası on köy daha geldi arkadaşlar. Saldırılmaya değer. Nereden gireyim diye şu an hemen kafamdan plan yapıyorum. Unutmuyoruz ki e, hero'larla güzel bir şekilde koridoru daraltmamız gerekiyor ve yetişebiliyorsak eğer hava savunması ve büyücü kulesi almamız gerekiyor. E, ben hero'larımı şu bölgeden yürütmek istiyorum arkadaşlar. Sağ veya solda nereye gideceğini karar versin hero'm. Ona göre saldırımı gerçekleştirmeye başlayacağım sizlerle. Evet, şuradan kraliçemi açacağım. Yürüyün bakayım. Video kayıtta değil mi? Aman bak ha. Aman ha. Evet. Gayet iyi görünüyor şu an için. Oradaki hava savunması ve büyücü kulesine yetişirse var ya, tadından yenmez yenmez. Yemin ediyorum yenmez. Çok iyi olur. Olmayacak tabi. Bu anca hayal. Hayalli kurursun Meteciğim sen ancak. Evet. X Y'de oo, hava savunmasına yetişti arkadaşlar. Ee, neymiş? Hayal mi gerçek? Tam tam şaka yaptım. Ee, hayal e, hayal değilmiş yani. O büyücü kulesi de alındı. Mük mük mük. Çok iyi oldu arkadaşlar. Artık şu bölgeden e, efsanevi ejder saldırıma geçişimi yapmak istiyorum sizlerle. Kaya balonumu gönderdim. Hemen arkasına balonları gönderiyorum arkadaşlar. Bu saatten sonra bu orduyu tutabilene var ya aşk olsun aşk. Haydi bakayım. Şuradan ejderlerimi de e, yarasacıklarımı da göndereceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Hayır, hayır. Dur, dur, dur. Büyücü kulesi, aman bak beni korkutma. Arkadaşlar gene yarasalarımızı güçlendirmeyi unuttuk. Harika. Siz de yani hiçbir dönüp de hatırlatayım demiyorsunuz yani. Sıfır seviye yarasalarla oyun oynuyoruz şurada ya. Şaka gibi. Neyse şuraları dondurayım da bari. Büyülerim bir nebze iş yapsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani ikinci sefer yara sıfır yarasa sıfırıncı seviye yarasa büyüsüyle köylerimizi üçlemiş bulunmaktayız. Yani artık güç iksiri kullanmasam mı demeye başlıyorum yani şu an yavaş yavaş. Şurayı da dondurayım. Ee, çok kolay ya. Gerçekten yani var ya, hile gibi yemin ederim. Böyle bir şey olabilir mi abi? Çok rahat üçlüyorsun ya. Bu kadar kolay olmamalı yani. Oyuna aykırı bir durum gerçekten. Şu an hangi köy çıkarsa çıksın üçleyecek kafasındayım. Çünkü sıfır seviye yarasa büyüsüyle oynuyorsun. Yani belediye binası on seviyesine düşünsenize. Üçüncü seviyeye kadar çıkıyor arkadaşlar. Ordu arttı da taştı yani. Kaç tane ejderim hayatta be. Şaka gibi belediye binası onda saldırıyoruz. Belediye binası sekizde saldırmıyoruz ki. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten kesinlikle tavsiye ediyorum bu orduyu sizlere. Belediye binası dokuzda ee, zaten bir önceki saldırılarımı yapmıştım. Cadı golem saldırılarını tavsiye edebilirim. Burada da ejder saldırılarını tavsiye ediyorum kesinlikle sizlere. Evet, buradan görmüş olduğunuz üzere artık üç yıldızımız da geldi. Sizlere de fazla vakit kaybetmeden hemen diğer saldırıma geçmek istiyorum. Evet arkadaşlarım, az önce düşündüm taşındım ve dedim ki Mete sen buraya kadar e, güç iksiri kullanmadın. Bundan sonra da bence kesinlikle kullanma ve videoyu bu şekilde bitir. Bir savaş daha yapmam gerekiyor. Bundan da üç yıldız almam gerekiyor. Umarım üç yıldızımı kopartabilirim sizlerle birlikte. Haydi bakalım hemen yeni bir köy, köy arayışımıza geçelim. Ah bir de konuşabilsem Metehan, ah bir de konuşabilsem. E, belediye on bir de verme canım. Belediye binası o, o, arkadaşlar burada kraliçe ve hava savunmasının bir ikisi inşaatta, o yüzden saldırmayacağım. E, buraya da saldırmayacağım. Burada da inşaattalar. Ee, şöyle bakayım ben. Evet. Gayet iyi bir köy gibi görünüyor şu an. Karşımıza çıkan, hatta bayağı bir zorlu bir rakip. Bir ihtimal alamayabiliriz diye bile düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Yine de deneyeceğim buraya da. Umarım burayı da üçleriz. Haydi bakalım. Nereden yürüsem, nereden yürüsem. Evet, kararımızı verdik artık. Saldıracağız ama nereden yürüyeceğime karar veremedim henüz. Evet, buradan yürümek istiyorum arkadaşlar. Aşağı doğru barbar gitse, ortaya doğru da kraliçe açılsa bence fena iş yapmayız gibi görünüyor. Hadi bakalım, umarım planladığım gibi gider her şey. Gerçekten bizi bir tık sıkıntıya düşürecek bir köy. Umarım başarılı oluruz. Ee, burada hero'larımızın yönü gerçekten çok belirleyici bir faktör. Oradan hero Barbar Kral içeri gireceğiz. Girerse benim için çok büyük faydası olacak. Barbar Kral girdi ama kraliçe girer mi bilmiyorum. Girer gibi görünüyor ama yaşar mı onu bilmiyorum. En azından hava savunmasının birini gerçekten alırsak alamayacağız arkadaşlar. Evet. Bu kötü haber sanırım. Olsun, sıkıntı yok.
Şuradan hızlı bir şekilde girip bir, iki, üç, dört bütün yarasalarımı atacağım arkadaşlar buradan. Ben bir don. İkinci defa don. Evet, gerçekten bizi zorlayacak arkadaşlar, belli oldu. Yarasalarımız nerede? Evet, dağınık bir şekilde sağda soldalar yarasalarımız. Yarasalarımız nerede kaybettik veya yaşıyorlar mı, kayıp mı ettik hala anlamış değilim. Gören duyan var mı yarasaları? Tövbe tövbe. Nereye gitti bunlar ya? Şurayı bir dondur hemen. Evet, gene üç yıldız aldık gibi çünkü o bölgeyi temiz bir şekilde temizledik arkadaşlar. Hero'lar olsun, gerek gerek girişte e, gücümüz olsun, gayet iyi temizlediğimizi düşünüyorum. O yüzden e, üç yıldız gelecek diye ümit ediyorum. Hiç belli olmaz. Tekli cehennem kulesi var. Bir tane hava savunması var. Bunlar e, savaşın kaderini belirler. O yüzden beklemekten başka çarem yok tabii ki. Gördüğünüz üzere tekli cehennem kulesi ejderimi orada resmen yok etti arkadaşlar. Evet, neyse ki e, balonlarım iş yapıyor. Oo, ejderlerimi çok seri kaybettim o bölgede ya. Gerçekten. Ee, burada evet iki, dört, dört tane ejderim var. Ama dediğim gibi bir hava savunması değiştirebilir her şey. Umarım üç yıldız gelir. Artık gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü fazla bir şey kalmamış köyden. Sürede, sürede az ya. Evet, ilginç bir savaş oluyor arkadaşlar şu anda. Beklemekten başka da çaremiz yok. Oo, ejderlerimin canı azmış ya. Çok kötü, çok kötü. Ama baksana, şiir gibi yıkılıyorsunuz az. Bir kelimelerin gerçekten kifayetsiz olduğu bir savaş oldu. Ama gerçekten üç yıldızımız da geldi ya. Bir alkış hak ettim artık. Bir alkış hak ettim. Evet, gerçekten yarasaları biraz bir tık erken kaybettik sanırım o bölgede. Ama yine de üç yıldızımızı aldık arkadaşlar. Evet dostlarım, videomun sonuna geliyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Klan savaşlarında lütfen lütfen ama lütfen deneyin. Çünkü çok etkili. Gördüğünüz gibi bu savaşları izleyin. Tane tane koridoru daraltarak yavaş bir sakin saldırılar yapın. Emin olun köy saldırılardan inanılmaz, oyundan inanılmaz zevk alacaksınız. Bana inanın. Ve evet, sonunu bağlayamadım. <laughs> Size abone olup like atın, tamam mı? Hadi ben gidiyorum.